İyi bakalım. İyi bayramlar diliyoruz biz size.
İstanbul'daki ablamlara selam söylüyorum.
Ha selam da var, selam da var. Nereye gidiyor selam?
Evet. İstanbul'da ablam var, yengem var.
Ablanın adı ne?
Emine.
Emine abla.
Evet.
İstanbul.
Emine abla selam olsun sana buradan.
İstanbul'da benim çocuklarım var.
Kim var?
Erol, Şenol, Birol.
Erol, Şenol, Hasan, Hüseyin hepsi. <laughs>
<laughs> Yeter saniye.
Gel gel yeter saniye. Duyuyorlar, duyuyorlar şimdi seni onlar.
Ya, Yasemin.
Oğlum bay bay yapsana teyzene.
Hı hı.
Teyzene bay bay yap oğlum.
Ha, hepsine selam.
Hepsine selam olsun buradan
Oğlum teyzene bay bay yap oğlum.
Hepsine selam, hepsini öpüyorum.
o zaman. Hepsini öpüyoruz buradan.
Halan da görecekmiş seni, halaya da bay bay.
Ama el sallıyoruz.
Bay bay yap yavrum.
Kime el sallıyorsun?
Halı.
Halam vardı, teyzem vardı
Kime?
Halı.
oğlum.
El sallıyoruz.
Ali Taşman Türbesi adıyla bilinen kabristanlıkta metfun bulunan ve peygamber soyundan gelen halk rivayetine göre Asar Kale'yi düşmandan aldıktan sonra burada şehit düştüğü belirtilen Seyit Ali Danişment'in kabristanlığının bulunduğu alanda her yıl yapılan Hıdırellez kutlamaları bu yılda çevre, il, ilçe ve köylerden yoğun bir katılıma sahne oldu.
Efendim şu anda e, bu kalabalık ortamda biz Sayın Yılmaz Tunç'u bulduk. Kendisinden e, duygu ve düşüncelerini alacağız bu güzel günde, Hıdırellez gününde.
Evet.
Sayın Tunç hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Bugün Hıdırellez günü altı Mayıs. Ee, neşe içerisinde insanlarımız Hıdırellez Bayramı'nı kutluyorlar. Burası Altaşman Türbesi dediğimiz Şirinlerle e, Pınarbaşı'nın e, köylerinin sınırında olan bir yer.
Hı hı.
Tabii altı Mayıs tarihinde Hıdırellez Bayramı'nda burası dolup taşıyor.
Çok kalabalık.
E, türbeyi ziyaret eden hemşehrilerimiz var. Bugün biz de onların arasında olalım dedik. Hıdırellez e, yazın, baharın başlangıcı, artık yazın başlangıcı. E, bolluk, bereket demek. E, Hızır Aleyhisselam'la İlyas Aleyhisselam'ın buluştuğu gün demek.
Yeryüzünde buluştuğu gün.
E, evet. E, İnşallah biz de e, bolluk için, bereket için burada e, dua ediyoruz hep beraber.
Duanızı ettiniz mi?
Ettik, dua ettik.
Ne dilediniz?
E, ülkemiz için, milletimiz için, memleketimiz için, bütün insanlarımız için en iyisini diledik.
En hayırlısını diledim.
En hayırlısını diledik.
Biz de birazdan gireceğiz.
Ee, inşallah e, bütün günlerimiz böyle Hıdırellez günleri gibi neşe içerisinde geçer.
İnşallah.
Ee, çocuklarımız daha güzel bir dünyada, daha güzel bir gelecekte, daha neşeli e, ortamlarda yetişirler inşallah.
Barış ve huzur içinde.
E, barış ve esenlik içerisinde. Bugün Kastamonu'nun, Karabük'ün, Bartın'ın çok değişik ilçelerinden, köylerinden akın akın e, hemşehrilerimizin buraya geldiğini görüyoruz. Onlar burada bayramı hep beraber kutluyorlar. Birlikte e, dua ediyorlar.
E, ve neşe içerisinde, huzur içerisinde bakıyoruz. Oralarda pikniklerini yapanlar var, dolu.
Dolu dolu burası. Çok güzel. Gerçekten çok harika.
E, ben tekrar Hıdırellez Bayramınızı tebrik ediyorum. Aba T V'ye de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Buralarda insanlarımızı yalnız bırakmıyorsunuz. Onların bu neşeli ortamlarını bütün dünyaya gösteriyorsunuz.
Evet.
E, hepinizin Hıdırellez Bayramı'nı tebrik ediyorum. Nice huzurlu bu şekilde bayram günleri diliyorum inşallah.
İnşallah hep birlikte huzurlu mutlu yarınlar için efendim.
Sağ olun.
İyi bayramlar diliyoruz biz size.
Teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Efendim şu anda e, Yılmaz Tunç solumda, e, Mehmet Yılmaz sağımda efendim. Mehmet Bey Pınarbaşı Belediye Başkanı. Kendisiyle burayla ilgili e, röportaj yapacağız. Yılmaz Bey'i de bırakmıyoruz, göndermiyoruz. Güzel ortamda biraz daha muhabbet edelim diyoruz. Mehmet Bey, nasılsınız öncelikle?
İyiyiz Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Bu güzel ortamı görmek için buraya geldik.
Tabii bizler de onun için geldik. Bu kalabalığı görünce de çok memnun olduk.
Hı hı.
Öncelikle Aba T V'ye, Yılmaz vekilime, Yılmaz Tunç vekilime çok çok teşekkür ederim. Bizi burada yalnız bırakmadılar. Bu kalabalığın içerisinde böyle sizlerle beraber olmak bizi çok son derece mutlu etmiştir.
Biz de çok mutluyuz.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Bugün güzel bir gün. Hava güzel.
Evet, çok güzel.
Evet, hava güzel, halk güzel. Herkes e, ticaretini yapan ticaretini yapıyor. Gelen duasını yapan duasını yapıyor. Vaaz dinleyen vaazını dinliyor. Şimdi biz e, Küre Dağları Milli Parkı'nın içerisinde olan Pınarbaşı, Pınarbaşı, Ulus, Cide, Avlu, Azdavay bu pan park olan bölgedeyiz.
Evet.
Bunun için de turizmin canlanması için el ele verip çalışmamız gerekiyor. Bu dediğim ilçelerin belediye başkanları, kaymakamları, sayın vekilimizle birlikte biz neler yapabiliriz, nasıl burayı kalkındırabiliriz, Pan Park'ın sürdürülebilirliğini nasıl yapabiliriz diye çok düşünce sarf ediyordum. Sayın vekilimin de burada olması bize kuvvet verdi. Bu hususta bir çalışmalar yapalım. Ayda bir kere mi toplanacağız? Buna arkadaşlara, belediye başkanı arkadaşlarıma hepçe sesleniyorum. Bazı toplantılarda beraber olduk. Artık bu kaçınılmaz bir durum. Kalk, ilçelerin, yörelerin kalkınması için turizm ön safta. Onun için bu kadar kalabalığı burada toplamak bizim için büyük bir şans oldu.
Gurur, şans, mutluluk değil mi?
Bunu, evet. Evet, teşekkür ederim.
Hava da çok güzel.
Evet.
Şansımıza
Ee, burada bu zatımız, e, Ali Danişmen denen zatımız buraya kadar bu milleti kendiliğinden hiç kimse çağırmadan bu millet buraya kadar geliyor. Ticaretini yapan ticaretini yapıyor ama burada büyük bir özverinin olduğunu, büyük bir zatın yattığını düşünüyorum. Evet, herkes gelir burada Fatiha yapıyor, dilek diliyor. Ee, çok güzel.
duasını okuyorlar.
Duasını okuyor. Çok güzel bir durum.
Dua ettin, ne ettiniz, ne dilediniz?
Ee, dua ettik. Duanın <laughs> ne dilemesi de belli olmaz artık.
Şimdi biz Yılmaz Bey'den aldık, dileğini öğrendik. <laughs> Sağlık.
Sağlık istiyoruz, sağlık istiyoruz. Herkesin huzurunu istiyoruz. Bol bereketli bir yıl istiyoruz. Bu yılın ilk başlangıç günleri bu günler. Herkesin toprağa bir tohum attığı günler. Bunların da verimli olmasını, ağaçlarımızın çiçek açtığı zamanlar meyvelerin bol olmasını, huzurlu bir hayat istiyoruz.
Ne güzel. Ağzınıza sağlık efendim. Çok teşekkür ediyoruz bizi burada ağırladığınız için.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Söğüdün elleri, çevirin gidenleri. Ah ne güzel baş bağlıyor, söğüdün güzelleri, aldırdın beni.
Biz içeri girdik, dualarımızı ettik. Ee, şimdi de buradaki halkla görüşeceğiz. Onlardan e, duygu ve düşünce alacağız. Bakalım kendileri neler düşünüyor.
Güzel baş bağlıyor, söğüdün güzelleri, aldırdın beni.
Sana yazmamı bağladılar. İşte böyle güzel, e, hoş görüntüler görüyoruz sevgili izleyenler. Sarı yazması başında. Ben şuraya oturayım. Ne yapıyorsun? Her gördüğünü yiyecek. Eyvah. Mikrofonumuz yeniyor şu anda. Şşt. Ne yapıyorsun? Gülersin, gülersin.
Ama yiyemiyor.
Adı ne?
Şengül.
Ne?
Benim adım Şengül.
Şengül. Şengül abla, ufaklığın adı ne?
Ufaklığın annesi bu.
Annesi, annesi neredesin? <laughs> Göremiyorum. Gel otur yanıma, ben çöktüm direkt buraya. Adı ne? Hilal. Hilal. Kaç aylık?
Sekiz buçuk.
Sekiz buçuk ay. Bağlamışsın başına yazmayı. Kastamonlu oldu belli olsun diye.
Olsun canım.
<laughs> Kastamonu oldu belli olsun.
E ne de olsa Kastamonluyuz ya.
Neresi?
Kastamonluyuz ne de olsa.
Kastamonluyuz.
Evet.
Toprağım ya.
Evet toprağım ya.
<laughs> Seni yerim ya. Ne zaman geldiniz?
Ayda yılda. Ben on gün oldu.
O nereden geldiniz?
Tuzla'dan.
Tuzla'dan.
Tuzla'dan geldim. Birkaç günde kalacağım burada.
Hmm, ne güzel. Hıdırellez için mi geldiniz?
Yok. Normal hava değişimi için geldim.
Ha, gezmeye geldiniz.
Gezmeye geldim. Hıdırellez Bayramı'na denk geldiği için buraya geldik.
Peki e, Hıdırellez'le ilgili ne biliyorsunuz?
Vallahi Hıdırellez'e fazla bir bilgim yok. Sadece geldiği zaman bütün dileklerin kabul olduğunu söylüyorlar. Bir de kalabalıkta neşeli, eğlenceli olduğu için daha güzel oluyor.
Hı hı.
Eş dost görüyorsun.
Ben büyüklerimden şey duymuştum. Böyle eve süt koyarlarmış. Sen de bilir misin teyzem? Bilmez misin? Eve süt koyarlarmış. Eğer uğrarsa o süt kendiliğinden mayalanır, yoğurt olurmuş.
Yok, ben öyle bir şey duymadım.
Bilmiyor musunuz?
Sadece dileklerin dileklerin kabul olduğunu e, o kadar biliyorum yani.
Ben nereden biliyorum bu kadar şeyi? Hı hı.
Ne dilek istersen Allah-u Teala tarafından kabul olduğunu biliyorum. Ama, evet.
İnşallah biz de az önce dilek diledik. İnşallah kabul olur efendim.
Ama en önemlisi de kalbin temiz olacak. Başka
Kalp zaten tertemiz de işte yani.
evet.
Senin kalp de temiz mi?
Vallahi e, önceden her şey bana malum oluyor.
Ne bileyim kötülük de olsun, şey de olsun bana malum olduğu için o konuda rahatım.
Vallahi.
Efendim, konuşuyoruz.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Gel, ne oluyor? Sen de öğren, gel.
Benim e, kardeşimin hanımı o.
Gel bakayım, nereye? Buraya gel, kaçma.
Ben, ben gelmiyorum, gelmiyorum.
Bak kaçıyor. Görümceymiş o. O kaçan görümce. Gidiyor. Sen kaçma, sen kaçma. Şimdi daha dolanalım biz bakalım neler var. Siz nereden geliyorsunuz?
Biz İstanbul'dan geliyoruz.
Siz de mi İstanbul'dan? Sırf Hıdırellez için mi geldiniz?
Hayır, biz bir hafta önce geldik köye bahar yaşamak için.
Hı hı.
Şimdi de Hıdrellez'e geldik.
Ne güzel yapmışsınız. Peki ben size soracağım. Şimdi soruyorum hani Hıdrellez'le ilgili neler biliyorsunuz diyorum. Siz neler biliyorsunuz?
İşte insanların toplaşması en başta.
En başta.
En başta.
Hocamız da söyledi. E, Hızır Aleyhisselam'la İlyas Aleyhisselam'ın e, dünyada buluştuğu günmüş.
Evet. Hı hı. Gün, evet.
E, o günde e, Hızır Aleyhisselam'ın geldiği ve dokunduğu şeyler bereketli olurmuş.
Çok, çok. Ne zaman geleceği belli olmaz. Her an, yani saati yok.
Saati yok.
Evet.
Her an gelebilir.
Her an gelebilir.
Dualarımızı eksik etmeyelim ki kabul olsun, değil mi?
Etmeyelim. Evet canım, evet.
Bir de ben ne duymuştum? Ne duydum? Ben çok şeyler duyuyorum da o yüzden duyduklarımı söylüyorum.
Tabii canım.
Ee, topladığınız yiyecekler, daha doğrusu otlar, çiçekleri kaynatıp suyunu içtiğinizde hastalıklara iyi geliyormuş.
Hı hı. Evet.
Bir de kırk gün yıkanınca insan güzelleşiyormuş.
Ha, bilelim.
Böyle de bir şey varmış.
<laughs> Olabilir.
Yıkansak mı ki acaba diyoruz.
Yıkanın bence.
<laughs>
Güzelliğiniz yerinde ama yıkanın daha da güzelleşirsiniz.
Yıkanalım ya, değil mi? Değil mi?
Genç kalırsınız.
Selam var mı buradan giden?
Tabii çocuklarıma, bütün akrabalarımıza, bütün herkese çok selam söylüyoruz. Doğayı gönderiyoruz.
Selam olsun buradan. Ah, güzel kıyafetli hatun da geldi. Kaçırır mıyız?
Merhaba.
Merhaba. Dolansın o.
Ne haber? Nasılsınız?
Bayrama mı geldiniz?
Evet.
Nereden geldiniz?
Dizdarlı köyünden.
Dizdarlı köyünden.
Evet.
Kıyafetine bayıldım.
Teşekkür ederim.
Gel bakalım, izleyenlerimiz de görsünler. Şimdi bunları bir anlat bakalım bize, nedir bunlar?
Teşekkür ederim.
Üstündekiler.
Kastamonu'nun kıyafeti.
Kastamonu'nun yöresel kıyafeti.
Evet. Evet canım.
Şimdi her türlü var. Bir sürü var. Çeşit çeşit. Ablamın üstünde de var.
Evet. Tek.
Yenge al. Sen gelmiyorsun, yenge al.
Merhaba.
Şu ortalığı toplayacağım onu.
Kastamonu'ya özgü efendim kıyafetler. Çevrede bir sürü görebilirsiniz. Biz bayıldık o kıyafetlere. Ablamın üstünde de var şimdi. İsmi var mı herhangi bir bunların? Hani e, mesela bindallı oluyor. Değişik değişik isimleri oluyor.
Yok, bindallı değil bunlar.
Bu, bu, bu bindallı değil. Bunun ismi var mı?
Değil. Fırfırlı kıyafet yani bunlar.
Altında pantolonu var.
Kıyafetimiz. Evet. Şal var.
Şalvarı var.
Evet.
Üstünde de böyle ne güzel.
Üstünde fırfırlı elbisem var. Önlüğümüz var.
Oo, daha ne olsun?
Yeleğimiz var.
Daha ne olsun?
Evet. Aslında tekkemiz de var.
O nerede?
O evde. Onu giymedim kimse.
Onu niye getirmedin?
Kimse giymedi, giymedim canım.
Bak ya.
<laughs> Vallahi.
Ağzınıza sağlık efendim. İyi bayramlar diliyoruz biz size.
Sağ ol canım benim hepimize.
Dualarınız kabul olsun, dilekleriniz.
İnşallah canım benim, inşallah yavrum, inşallah.
İnşallah.
Bak şu ablanın var, boncuk boncuk var, tekkesi
Teşekkür ederim canım.
Ne oldu?
var.
Ne var?
Boncuk var diyorum.
Neyi varmış?
Şu ablanın, ablanın tekkesi var, boncuğu var.
Takke hangisi? Ha, dur onu yakalayalım bir dur. Gel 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 gel.
Git git onu yakala.
Başı gördüm.